Çağdaş Sosyoloji Kuramları Ünite yedi. Post-Marksizm ve Radikal Demokrasi. Giriş. Post-Marksist kuramın temel terzi, toplumda yaşanan farklı eşitsizliklerin sadece alt yapı, üst yapı, üretim ilişkileri, ekonomik sömürü ve sınıf gibi sınıf eksenli analizlerle anlaşılamayacağı ve eşitsizliklerle mücadele edip eşitsizliklerin üstesinden gelmek için kültürel ve siyasal hegemonya kurmak isteyen herhangi bir politik pozisyonun farklı kimlik ve güç ilişkilerini dikkate alacak zengin bir söylem geliştirmesi gerektiğidir. Post-Marksizmin temel varsayımları. Politik ve teorik olarak kökenleri yapısalcılık, post-yapısalcılık ve Avrupa Marksizmine götürülebilecek olan post-Marksizm, başlangıç noktası Ernesto Laclau ve Chantal Mouffe'un bin dokuz yüz seksen beş yılında birlikte kaleme aldıkları Hegemonya ve Sosyalist Strateji, Radikal Demokratik Bir Politikaya Doğru kitabının yayınlanmasıdır. Bu kitap post-Marksist kuramın kuramsal temellerini inşa eden temel bir manifesto niteliği taşır. Post-Marksist kuramdan ilham alan radikal demokrasi projesinin Marksizm'den kopmuş yeni bir siyasal strateji olarak temel strateji ve ilkelerinin açıklayan bir belgedir. Marksist sosyalizm ve sosyal demokrasi ikilisinin tuzağından kaçındıklarını ve sola yeni bir imaj kazandıran radikal ve çoğulcu bir demokrasi başlıklı sosyalist bir projenin çerçevesini oluşturmak istediklerini öne sürer. Post-Marksizm, eşitsizliklere karşı mücadele ve tabiiyet ilişkilerine itirazın devrimi gibi kuruluş stratejileri ile değil, kültür ve siyaset alanında liberal demokrasinin derinleştirilmesi ve radikalleşmesi hedefinin önüne koyan farklı kolektiflerin ve kimliklerin hegemonik mücadelesi üzerinden gerçekleşebileceğini sağlayan bir yaklaşımdır. Post yapısalcılık ve postmodernizm gibi teorilerin ağırlık kazandığı iddia edilen günümüz sosyolojisinde çağdaş toplumsal yapı genellikle post-Fordist, post-kapitalist, postmodern, post-endüstriyel gibi kavramlarla tanımlanmaktadır. Bu teorilerin etkisiyle çağdaş toplumsal yapı ve ilişkilerin parçalı, geçici ve farklılıklara bezeli, çoğul bir karaktere sahip olduğu tezi öne çıkmaktadır. Bu tez toplumsal ilişkilerin analizinde sınıf gibi evrensel kimliklere olanak tanımayan bir bakış açısına sahiptir. Laclau ve Mouffe'a göre toplum sadece sınıflara indirgenmeyecek ve birbirleriyle ilişkili sayısız güç ilişkilerinden ve farklılıklarından oluşmuş eksik ve tamamlanmamış bir bütünlüktür. Toplum sadece sınıfsal ilişkiler ve mücadeleden ibaret olmadığı gibi eşitsizlikler de çoğul ve çok boyutludur. Laclau ve Mouffe'un sınıf dışı ve ekonomik sömürü ile ilgili olmayan diğer sömürü ve eşitsizlik ilişkilerini nasıl anlamamız gerektiği sorusuyla yola çıkmış oldukları söylenebilir.
bin dokuz yüz altmışlı yıllarda ortaya çıkan post yapısalcılık, dilin düzensizliği ve istikrarsızlığı üzerinde ısrar eden dil bilimci F. Saussure'ün yanı sıra J. Derrida ve M. Foucault gibi düşünürlerin fikirleriyle olgunlaşmış, hakikat ve öznenin inşa süreçlerinin radikal olarak ilişkisel ve tarihsel olduğunu öne süren bir yaklaşımdır. Bu yaklaşım söylemin toplumsal yaşamda merkezi bir rolü olduğunu, her türlü hakikat iddiasına göreli şüpheyle yaklaşmak gerektiğini, öznenin inşa süreçlerinin tutarsız ve istikrarsız olduğu tezlerini savunur. Bütün iddialar aslında toplumun ekonomi ve sınıf merkezli bir bütünlük olmaktan ziyade kimlikler merkezli bir parçalı yapıya dönüştüğü fikrine dayanmaktadır. Ayrıca yukarıdaki iddialar, kimliklerin sınıf ilişkilerini aşarak hiç olmadığı kadar çeşitlendiğini, bireysel hak ve özgürlükler taleplerinin çoğullaştığı, kimliklerin taleplerinin ekonomik taleplerin dışında kültürel ve siyasal açıdan çeşitlendiği, orta sınıfların genişlediği ve yeni bir hizmet sınıfının ortaya çıktığı tezlerine dayandırılmaktadır. Post-Marksizm, modernist bir proje olarak kabul edilen Marksizm'den daha çok bin dokuz yüz altmışlı yıllardan itibaren güçlenen post-yapısalcılık, psikanaliz ve postmodernizm düşüncelerinden etkilenmiştir. Marksizmin sınıf, devrimci, siyaset, işçi sınıfı, özne ve tarihsel toplumsal dönüşüm konularındaki klasik temalardan uzaklaşmayı öneren post-Marksizm, bu kavramların yerine yeni toplumsal hareketler, radikal demokrasi, kimlik ve farklılık, özne konumları, söylem, eklemlenme, rastlantısallık ve benzeri kategoriler önermektedir. Toplumdaki çatışma ilişkileri sadece ekonomik temelli olmaktan çıkıp cinsiyet, otorite, bürokrasi, kent, çevre gibi meseleler üzerinden farklı toplumsal ilişki biçimlerine yayılmıştır. Post-Marksizmin bin dokuz yüz altmışlı yıllardan itibaren toplumsal yaşamdaki bürokratikleşme, bireycilleşme ve homojenleşme karşıtı kimlik hareketlerinin işçi sınıfının özne olduğu ekonomik temelli hareketlerden tümüyle farklı bir siyasal kompozisyona işaret edildiğini savunmaktadır. İşçi sınıfı dışındaki toplumsal grupların toplumsal değişimin aktörü, önderi ve taşıyıcısı olabilecekleri fikri, post-Marksistleri Marksizm'den farklılaştıran en temel unsurlardan birisidir. Bu olanlar açısından bir bakıma işçi sınıfına dayalı bir siyaset tarzının da ölümünün ilanı anlamına gelebilir. Onlara göre işçi sınıfı toplumsal bir eşitlik mücadelesinin ayrıcalıklı bir önderi olmaktan çıkmıştır. Eşitlik ve özgürlük mücadelesi artık bir devrime havale edilmeyen ve söylemsel olarak kurulacak bir hegemonya mücadelesinin konusudur. Bu hegemonik mücadele içinde çevreciler, etnik gruplar, kadınlar, eşcinseller ve benzeri farklı kimlik gruplarının talepleri ve mücadelelerin çeşitli şekillerde birbirine ekleyemeyebileceği iddia edilmektedir. Laclau ve Mouffe bin dokuz yüz altmışlı yıllardan itibaren kentsel ekolojik, anti-otoriteryen, anti-kurumsal, feminist, anti-ırkçı gibi bir dizi oldukça farklı siyasi, kültürel ve kimliksel mücadeleyi bir araya toplayan yeni toplumsal hareketlerin, toplumsal çatışmaların gittikçe daha çok sayıda ilişkiye dağılmış olmasının sonucu olarak ortaya çıktığını öne sürmektedir. Laclau ve Mouffe'un post-Marksizm kuramının temel varsayımlarını özetlemeye çalışırsak şunları söyleyebiliriz. bir. Kapitalist toplumsal düzenin dayandığı özgül ilişki biçimi olan burjuvazi ve proletarya arasındaki sömürü ilişkileri yerini devlet ve sivil toplumun arasındaki tabiyet ilişkilerine bırakmıştır. iki. Marksizmdeki ekonominin toplumsal alandaki her şeyi belirlediği ekonomik indirgemeci anlayış terk edilmelidir. üç. Bir kimsenin sosyoekonomik açıdan işgal ettiği yer ile siyasi ideolojik çıkarları arasında herhangi zorunlu ilişkisi yoktur. dört. Günümüz toplumlarında sınıf gibi evrensel kimlikler ve nesnel çıkarlardan söz edilemez. Çünkü toplumsal mücadeleler çeşitlenmiştir ve bu doğrultuda yeni toplumsal hareketlerin özneleri olan çevreciler, kadınlar, barış inisiyatifleri ve benzeri hareketler siyasetin temel aktörleri haline gelmiştir. beş. İşçi sınıfının devrimci bir rolü olduğu fikri terk edilmelidir. altı. Sosyalizmin eşitlik ve özgürlük idealine kitlesel bir siyasal devrim yoluyla değil, radikal demokrasi projesinin dayandığı burjuva demokrasinin derinleştirilmesi ve genişletilmesiyle ulaşılabilir. yedi. Radikal demokrasi stratejisi toplumsal olguların tamamlanmamış ve açık bir karakteri olduğundan hareket etmektedir. Toplumsal olan tarihseldir, önceden belirlenemez. Bu anlamda onlara göre toplumda çoğulluğu ve merkezsizliği kabul etmeliyiz. sekiz. Toplumsal olan her şey söylemseldir. İdeolojik ve politik çıkarlar ancak söylem yoluyla kurulabilir. Siyaset, hegemonik pratiklere yönelen bir söylem inşası sürecidir ve herhangi bir sınıfın maddi çıkarları üzerinden biçimlendirilemez. Post-Marksist kuramının Marksizm üzerinde eleştirileri. Laclau ve Mouffe, Marksist teorisyenlerden Rosa Luxemburg, Eduard Bernstein, Antonio Gramsci gibi yazarların ekonomi ve sınıfa dair bazı düşüncelerini eleştirmiş, sivil toplum ve demokratik değerlerin savunusunu yapan bazılarını ise benimseyip radikalleşerek yeni bir teori inşa etmişlerdir. Bernstein'cı revizyonizm ile Sorel'in demokratik sendikalizm ve Gramsci'nin hegemonya anlayışını birleştiren Laclau ve Mouffe, siyasete özerk bir alan tanıyan bu yaklaşımların Marksizm'den önemli bir kopuş anlamına geldiğini ve ekonomik devrimi mutlak bir zorunluluk olmaktan çıkardığını öne sürmektedir. Post-Marksizm, Marksizmin ısrarla üzerinde durduğu sınıf mücadelesi, siyasal bütünlük ve ekonomik belirleme gibi kategorileri büyük ölçüde reddeder. Bu kavramların yerine yeni toplumsal hareketler, farklı kimliklerin eklenmesi, söylem, görecelik ve rastlantısallık kavramlarını öne çıkarır. Açıktır ki post-Marksizme göre ekonomi, kültürel ve siyasal alana göre öncelikli olan bir alan değildir. Toplum analizinde sınıf mücadelesi hayati bir önem taşımaktadır. Post-Marksizm kuramındaki temel vurgu, işçi sınıfının tarih içerisinde işgal etmiş olduğu merkezi konumunun artık ortadan kalktığı ve işçi sınıfının artık önemli bir toplumsal aktör, özne olarak işlevini yitirdiği üzerinedir.
Post-Marksist kuram, Marksizmin temel ilkeleri olan bir. Üretim tarzı ve ilişkilerinin siyasal alandaki belirleyiciliği, iki. Bir bütünsellik olarak toplum kategorisi, üç. İşçi sınıfının toplumsal değişimdeki ayrıcalıklı konumu ve öncülüğü, dört. Proletarya diktatörlüğü, beş. Sosyalizme politik ve devrimle ulaşılacağı, altı. İdeoloji ve politika gibi üst yapısal unsurların son kertede ekonomik ilişkiler tarafından biçimlendirildiği, yedi. Tarihin sınıf mücadelesi ve onun kaynaklık ettiği emek sermaye çatışması ekseninde oluştuğu gibi temel ilkelerin sorgulanması noktasından hareketle Marksizmi eleştirmektedir. Marksist kategorilerin günümüzde ne ölçüde geçerli olduklarını ciddiyetle tartışmak, ancak bir evrensel sınıfın ontolojik olarak ayrıcalıklı konumuna dayanan her türlü epistemolojik imtiyazdan vazgeçtiğimiz takdirde olanaklı olacaktır. Bu noktada açıkça ifade etmeliyiz ki şimdi artık postmodernist bir zeminde duruyoruz. Artık ne Marksizm işlediği öznellik ve sınıflar anlayışını, ne onun kapitalist gelişiminin tarihsel yönelimi görüşünü ve tabi ne de antagonizmaların ortadan kalktığı saydam bir toplum olarak komünizm anlayışını sürdürmek olanaklıdır. Laclau ve Mouffe, Marksist teoriyi öncelikle işçi sınıfını toplumsal analizin kalbine yerleştirerek sınıf odaklı siyasal talihleri ekonomi ve siyaset üzerinden birebir ilişki kurmakla, yani belirlenimcilikle mahkum etmektedir. Bu yaklaşım Marksizmi işçi sınıfını toplumun ve değişimin neredeyse tek aktörü olarak görmesi nedeniyle özcü düşünmekle eleştirmektedir. Post-Marksizmin temel kavramları. Söylem, postmodernist ve post-yapısalcı felsefelerden ilham alınarak geliştirilen post-Marksist anlayış, öncelikle toplumun ve siyasetin çoğulluğunu tanıyan, olumsal bir sosyoloji peşinde olduğundan özcü, indirgemeci, belirlenimci olmayan yeni bir siyaset biçiminin mimarları olarak tanınmak arzusundadır. Post-Marksizmin kökenlerinde felsefi ve sosyolojik düzeyde F. Saussure, J. Lacan, G. Lukács, A. Gramsci, P. Sartre, K. Korsch gibi pek çok önemli düşünürün olduğu söylenebilir. Kuramsal çerçeve ve metodolojik analiz açısından post-Marksizm, Gramsci'nin hegemonya, Althusser'ın ideoloji anlayışı, psikanaliz Lacan'ın özne anlayışı, Saussure'cü dil bilimi ve Foucault'un söylem anlayışlarının izlerini taşımaktadır. Rastlantısal olanın öne çıkarılması, ekonomik belirleme yerine söylemin kurucu özelliğinin ve siyasetin özerkliğinin kabulü, işçi sınıfının önderliğinde bir sosyalist devrim anlayışı yerine farklı toplumsal gruplar, kimlikler ve özne konumları aracılığıyla kurulan radikal bir demokrasi projesi post-Marksizmin alameti farikasıdır.
Laclau ve Mouffe, söylemle ilgili olarak ideolojik ve politik çıkarların söylem yoluyla kurulabileceğini, siyasetin hegemonik pratiklere yönelen bir söylem kurma süreci olduğunu ve siyasetin herhangi bir sınıfın maddi çıkarları üzerinden biçimlendirilemeyeceğini, ancak bir söylem kurma sürecinde inşa edileceğini iddia etmektedirler. Laclau ve Mouffe'a göre politik özneler artık bir sınıf içinde konumlanmış özneler değil, karmaşık kolektif özneler olduğu ve bu özneler de söylem aracılığıyla kurulduğu için toplumsal ve tarihsel gelişmeler, olaylar arasında bir nedensellik ve zorunluluk ilişkisi kurmak olanaklı değildir. Zorunluluk, evrensellik ve nedensellik mantığı yerine olumsallık mantığını yerleştirerek bir kişinin sosyoekonomik açıdan işgal ettiği yer ile siyasal ideolojik çıkarları arasında zorunlu bir ilişki olduğunu reddetmek gerektiğini ileri sürmektedir. Hegemonya. Laclau ve Mouffe'un söylem kuramında hegemonya belirli bir tarihsel öznenin siyasal bir stratejisi olarak ortaya çıkmaz. Hegemonya, sembolik alana özgü, bu alanda işleyen ve bir tarihsel özneyle zorunlu bir aidiyet ilişkisi dışında kavranması gereken bir siyasal ilişki biçimidir. Sembolik alanda anlam sabitlendiği noktaları kuran siyasal momenttir. Hegemonya herhangi bir kurucu öznenin ya da merkezin ürettiği bir iktidar değildir. Foucault'un iktidar kavramsallaştırmasına benzer biçimde söylemsel olarak kavranması gereken sonsuz söylemlik alanında anlamı sınırlarını belli düğüm noktaları üzerinden kuran güç ilişkilerine bağlı bir momenttir. Hegemonyanın yeni kavranışı sivil toplumcu bir anlayış ve sınıf çelişkilerinin diğer çelişki biçimleriyle eşitleyen bir çoğulcu mücadeleyi gündeme getirmiştir. Laclau ve Mouffe, Gramsci'den ilham alarak geliştirdikleri hegemonya kuramı ile Marksizmin siyasi alandaki bunalımını aşmayı ve hegemonik bir proje olarak başarılı olmasının siyasi kültürel ilkelerini belirlemeye çalışmıştır. Yeni toplumsal hareketler. Post-Marksist kuram, işçi sınıfını tarih yapan özne olarak siyasetin ayrıcalıklı özneleri olma konumundan çıkarıp, onun yerine çoğul, parçalı, geçici, akışkan ve melez kimlikleri ve hareketleri yerleştirmiştir. bin dokuz yüz altmışların sonlarından itibaren başta Avrupa ve Amerika olmak üzere tüm dünyada çevreci hareketler, barış inisiyatifleri, yerli halklar, ulusal azınlıklar, kadınlar, göçmenler, eşcinseller gibi farklı grupların başını çektiği yeni toplumsal hareketler güçlenmiştir. Kadın, çevre, barış, antinükleer, ırk, etnik kimlik, insan hakları ve cinsel kimlik sorunları etrafında örgütlenen toplumsal hareketler kendi aralarındaki farklılıklara rağmen bu yeni siyaset anlayışının öncüsü oldular. Modern toplumun devlet, parti ya da sınıf bağlamında geliştirilmiş, evrensel politikalara dayalı, bütünleştirici, birleştirici, belli bir merkezden hareket eden ve sorunlara global çözümler bulmaya çalışan siyasal söylemlere eleştirel bir gözle bakılmaya başlanmıştır. Bunun yerine farklılıkların tanınması temelinde gelişen yeni bir siyaset anlayışı ortaya çıktı.
Yeni toplumsal hareketlerin yeni özneleri, kadınlar, ırkçılık karşıtları, çevreciler, barış yanlıları ve benzeri sivil toplum güçlerinden oluşmalı ve demokratik değerler için mücadele etmelidir. Yeni toplumsal hareketlerin ortaya çıkışı aşağıda dört toplumsal süreçle açıklanmaktadır. bir. Teknolojik gelişmelerin ve endüstriyel büyümenin yarattığı yeni sorunlar. iki. Kapitalizmin yeniden yapılanmasıyla birlikte üretim yapısında esnek üretime doğru gerçekleşen değişimler. üç. Sınıf çatışmalarının farklı olarak ortaya çıkan yeni toplumsal çatışma biçimleri. dört. Eğitimli bir yeni orta sınıfın gelişmesi. Post-Marksizm ve radikal demokrasi siyaseti. Laclau ve Mouffe, post-yapısalcı ve postmodernist akımların etkisinde kalarak bir radikal demokrasi projesi önermişlerdir. Radikal demokrasi projesinin Gramsci ve Althusser gibi Marksist geleneğin önemli figürlerinden de etkilendiklerini ayrıca belirtmek gerekir. Kallinkos'un da işaret ettiği üzere Laclau ve Mouffe, Althusser sonrası tartışmalarından yararlanıp farklı Gramsci yorumlamadan da yola çıkarak farklı toplumsal hareketlerin çoğunluğunu bir araya getiren radikal demokrat bir siyaset çağrısı yapmışlardır. Laclau ve Mouffe, postmodern ve post-yapısalcı hattan ilerleyen Mouffe, radikal demokrasi projesini soyut evrenselciliğini, özcü bir toplumsal totalite anlayışını ve üniter bir özne mitini terk etmek olarak yorumlamaktadır. Radikal demokrasi projesi, liberal demokratik ideolojiyi reddetmek yerine onu çoğul bir demokrasi doğrultusunda derinleştirme ve genişletme siyaseti olarak tanımlanabilir. Radikal demokrasi projesi, tabiyet ilişkisine karşı yürütülen her türlü mücadeleyi kapsar fakat onlarla sınırlı değildir. Radikal demokrasi stratejisi, toplumsalın tamamlanmamış ve açık bir karakteri olduğundan hareket eden politik alanların ve öznelerin çoğullaştığını ve bu çoğulluğun indirgenemez bir karaktere sahip olduğunu iddia eden, birey merkezli hakları temel alan ve evrensellik ilkesini tanımayan bir hegemonik tasarıdan ibarettir. Agonistik demokrasi, liberal demokrasinin daha fazla geliştirilmesi olarak formüle edilen radikal demokrasi kuramları iki başlık altında incelenebilir. Biri Jürgen Habermas, Seyla Benhabib ve John Rawls tarafından, diğeri Ernesto Laclau, Chantal Mouffe ve William Connolly tarafından geliştirilen sırasıyla müzakereci demokrasi ve agonistik demokrasi teorileri. Müzakereci demokrasi teorisi sivil toplum alanını, kamusal alanda siyasi ve ahlaki açılardan özgür ve eşit bireylerin rasyonel bir diyalog ile konsensüse varabilecekleri bir alan olarak kavrar. Siyasetin ontolojik olarak dost-düşman ikilemi ve fark ilişkisi üzerinden gerçekleşen bir faaliyet olduğuna vurgu yapan Laclau ve Mouffe, agonistik demokrasinin kimliklerinin farklılıklarını tanıyan ve dikkate alan bir demokrasi ve kamusal alan inşa etmenin peşine düşmüşlerdir. Mouffe, Carl Schmitt'in siyasette dost-düşman ilişkilerinin merkezliğine dikkatimizi çekerek siyasetin insanlar arasında bulunan bir husumet öğesinin varlığıyla ilişkili boyutundan haberdar olmamızı sağladığından söz eder. Agonistik demokrasinin özü, farklılıkların ve çatışmanın asla indirgenemeyeceği veya yok edilemeyeceği meselesine bağlanmaktadır.
Post-Marksistler, kamusal alanın uzlaşma değil, çatışmayı temel alan kimlik fark temelinde anlaşılması gerektiğini ileri sürerler. İkinci eleştiri noktaları, uzlaşmaya dayalı demokrasi anlayışının çoğulculuk anlayışını öne çıkaracağı, bunun ise karşıtlıkların yok sayılmasını anlamına geleceği konusunda ortaya çıkar. Örneğin, Mouffe'a göre demokrasinin karşısındaki gerçek tehdit, karşıtlığın silinmesinin imkansızlığını yadsımak ve evrensel rasyonel bir uzlaşmayı hedeflemektir. Postmarksizme yöneltilen temel eleştiriler. Best ve Kellner, postmarksizmi, Marksist geleneği okuma tarzları, söylem teorisini kullanma tarzları ve demokrasi, sosyalizm ve ittifak politikasına ilişkin söyledikleri açısından eleştirmiştir. Yazarlar, Laclau ve Mouffe'un indirgemecilik, özcülük eleştirilerinin, tarih ve proletarya konusundaki teolojik vizyonların eleştirisinin Marksist gelenek içerisinde çoktan yapılmış olduğunu gözden kaçırdıklarını iddia eder. Best ve Kellner, Laclau ve Mouffe'un aslında zaten Batı Marksizmi denilen eğilim içerisinde yer alan Marksistlerin ikinci ve üçüncü enternasyonel Marksizmlerine yönelik olarak da ortaya koydukları eleştirileri kopyaladıklarını öne sürüyor. Ancak bir farkla Gramsci ve Lukács Marksizmle hesaplaşmadan bunu yaparken Laclau ve Mouffe bütün enerjisini Marksizme karşı kullanıyor gözükmektedir. Post-Marksistlerin yaptığı açıkça Marksizme yönelik özcü ve monist bir okumadır. Post-Marksizm ortaya koyduğu radikal demokrasi siyaseti her ne kadar çatışmanın artık devlet ve sivil toplum arasında yeni toplumsal hareketlerin devletin baskısına direnen farklı kimlik unsurlarıyla şekillendiğini öne sürmüş olsa da devletin baskıcı hegemonyasıyla nasıl mücadele edileceğine ilişkin bir reçete sunmaktan ziyade sivil toplumdaki hegemonik eklenmenin doğasına odaklanmıştır. Özetle analizin odağında devletin hegemonyası değil, sivil toplumla sınırlı bir çerçeve vardır. Ayrıca sivil toplum alanını ekonomiden tümüyle azade bir kültür ya da siyaset alanı olarak tarif eden bu yaklaşım, günümüzün küresel dünyasında çok boyutlu kapitalist ilişkilerin ekonomik eşitsizlikleri yeniden üreten karmaşık doğası hakkında neredeyse hiçbir şey söylememektedir. Ekonomik olarak sömürü ilişkilerinin bütün azametiyle varlığı devam ederken, siyasal ve kültürel özgürleşmenin temellerine dair fikir üreten radikal demokrasi anlayışının sınırlarına işaret etmek gerekiyor. Bu eşitsizliklerin ortaya çıkması ve yeniden üretilmesinin aktörlerini ihmal eden bu bakış, siyaseti bir kimlikler mücadelesi arenası olarak tarif etmektedir.